Gece olmuş. Albay uyumak üzere. Domdom da onun yanına yattı. Horul horul uyuyorlar. Ah, zili kim çalıyor bu saatte? İkisi birlikte kapıyı açmaya gidiyorlar. Bakalım kim gelmiş? Aa, koca köpek bu. Bizimkiler korktu. Hey, korkmayın çocuklar, benim. Bakın. Aa, bu minik köpek de kim? Bu benim kızım. Sizden bir süreliğine ona bakmanızı rica ediyorum. Bu da çantası. Eh, eh, sana televizyonu açayım. Bakalım çantada neler var. Ah, hadi mama yapalım ona. Oh, neler oluyor? Ah, sesini kıs biraz. Herkes rahatsız olacak. Ah, işte minikler de uyandı. Oh, neler oluyor böyle? Lütfen televizyonun sesini kısar mısın? Kıs diyorum sana! Ver şu kumandayı, ver, ver, ver! Ver şunu, ver hadi, ver, ver! Oh, oh, oh! Zavallının canı acıdı. Sana şu kumandayı ver diyoruz. Ah, albayın da hakkından geldi ufaklık. Al bakalım biberonu. Ah, süt istemiyor. Kahve mi? Hayır, olmaz. Ah, bu çocuk gerçekten çok garip. Yine çok kızdı. Tamam tamam, hemen kahve yapayım da sussun. Fincan, su, biraz süt ve kahve. Al sana kahve. Nasıl da iştahla içiyor. Oh, ne oldu buna? İyice ayıldı. Artık uyumaz da. Hayır, atma, dur. Olamaz. Ah, yakaladık işte. Ha, bu da ne? Oh! Olamaz. Miniklerle birlikte ne yapıyor bu çocuk? Oh, vücut spreyi mi? Durun, kurcalamayın her şeyi. Yaptığınız şey çok tehlikeli. Koku bizimkilere kadar geldi. Oh, ne yaptınız siz? Oh, yapma, ona zarar vereceksin. Hayır. Oh, oh, oh. Kurtaracağım seni. Nerede bu çocuk? İşte burada. Durun, kesmeyin elbiseleri. Buraya gelin çabuk. Şimdi sizi yakalayacağım.
Buraya gelin. Botlara yapıştırıcı sürdü. Aa, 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 aa. <laughs> Ters giymişsin. <laughs> Çıkmıyor bunlar. Dur bakalım, ben şimdi halledeceğim. Olamaz. Aa, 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 aa. Çekilin şuradan. Aa, oh. Ah. Minikler çocuğa çok iyi bakıyorlar. Albay ve Domdom onu uyutmaya çalışıyorlar. Ama o bu durumdan pek memnun görünmüyor. Ha, aklına bir fikir geldi. Hey, ben tuvalete gitmeliyim. O da ne? Oh, ufaklık, orada mısın? Kapıyı aç. Aç, aç kapıyı. Oh, şimdi açacağız. A, a, aç şu kapıyı. A, oh, oh. Onları içeri tıktı. Aman dikkat! Dikkat edin! Oh! Aya kadar uçtular. Yine ne karıştırıyor bu ufaklık? Başlarına iş açacaklar. Yapmayın, onlarla oyun oynanmaz. Ah, bizimkiler nasıl da korktu. Hah, neyse ki ateş almadı. Ah, hayır, yapma ufaklık. Oh. <laughs> Hiçbiri çalışmadı. Ah, bu çok tehlikeli, hemen bırakın. <laughs> Oh, oh. Kaçamayacaksınız. Oh, oh, oh. Nihayet kurtuldular. Oh, yine mi? Oh, oh. Olamaz. Ah, ah. Bakın, gördünüz mü? Ne kadar zararlı bir şey yaptınız. Bu size ders olsun. Hadi uyu minik tatlı şey. Uyudu. Sessizce uzaklaşalım. Ha, hayır olamaz. Yapmayın bunu. Albay sesi Domdom'un çıkarttığını zannetti. İşte kavgaya başladılar bile. Olacak şey değil. Minikler çocuğu uyandırmak için gürültü yapıyor. Hah, uyandı işte. Mutlu musunuz? Sakin ol bakalım. Şimdi sana mama vereceğiz. Ama ben kek yemek istiyorum. Yine ne yapıyor bu? Hep tehlikeli işlerle uğraşıyor. Hem kendine hem de başkalarına zarar vereceksin. Sakın yapma bunu. Dur. Hayır, bizi dinlemiyor.
Aman sakın yiyip içmeyin onları albay. Domdom. Ah hayır, ben size yemeyin demiştim değil mi? Koca köpek uyuyor. Hah, zil çaldı. Bu saatte kim olabilir ki? Ne oldu? Çocuğunu getirdik. Koca köpeğin bile ödü patlıyor çocuğu görünce. Ah, baksanıza evi ne hale getirdi. Hayır, onu alamam. Size bol para veririm, yeter ki ona bakın. Ah, hayır, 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 hayır. E, biz para falan hiçbir şey istemiyoruz. Çocuğu al sen. Hatta üzerine biraz para bile verebiliriz sana. Of, hepsi birden ağlamaya başladı şimdi de. Ah, minikler çocuğu nereye götürüyor? Çabuk bırakın onu. Durun, kaçmayın. Ah, nasıl yani? Ah, ne kadar da uslular.